Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY D M Kırcan. Oyunumuzun on birinci bölümüyle karşınızdayım efendim. Aa, birileri daha varmış gene. Bitirdik sanıyordum bir önceki bölümde.
Grenade!
Ama gelmeye devam ediyorlar. Ha, kapı kırıldı, iyi oldu.
Okay. Clear.
Problem yok. Her yer temiz.
Let's go.
İlerlemeye devam ediyoruz. Bu Assassin tarzı, yani böyle sessizce ilerleyip uzaktan birilerini pıt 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 indirdiğimiz, susturucu silahlarla indirdiğimiz bölümler birçok insanın hoşuna gidiyordur.
It's all making sense now. Cole's trying to personally play Al-Bashir. Guy's been stuck as captain for years. He's trying to show the brass he ain't a fuck up.
Benim de hoşuma gidiyor. Ben de seviyorum.
He's bucking for promotion.
Ne diyor? Ha, ölen arkadaşıyla ilgili konuşuyor galiba.
Fucking glory hound.
Bir önceki bölümü izlediyseniz bilirsiniz arkadaşlar.
Blackburn, Campo, over here.
Bu bulunduğumuz yerde bir arkadaşımızı infaz etti İran'ın askerleri. Geldik kardeş.
We're two hundred meters from the target building. It's just through the mall.
iki yüz metre sonra bir binanın içinde
You ready?
Yes, sir.
hedefimiz varmış. Oraya gideceğiz, hazır mısınız diyor. İlerleyelim dedi. Burası bir alışveriş merkezi büyük ihtimal ama mahvolmuş. Mahvetmişler alışveriş merkezini. Ne yapıyoruz kardeş?
If shit goes sideways, we'll use this area as a fallback position.
Ee, pozisyonları geri alın diyor. Bu yolun sonu pis bir yere çıkıyormuş abi. Bizim ekip nereye gideceğini biliyor bu ara. Abi bir saattir kapı kıra kıra bir yerlere gidiyoruz ama bir bitmedi ya. Buradan gidemiyorum. Niye?
All right, update. Blackburn, Campo, you provide overwatch from this rooftop right here. We'll R V back at the mall and keep after. We have now confirmed al-Bashir's location.
Diyor ki siz ikiniz diyor çatıya çıkın, bize koruma sağlayın diyor.
Start absolutely now. We need al-Bashir alive.
El-Beşir'in lokasyonunu bulduk galiba diyor.
We need intel on the nukes we found at the bank. I do not want the Watchtower's You understand?
Nük- nükleer füze de onda olabilir diyor.
We're on it.
Let's do it.
Yeni bir Bin Laden vakası yaratmayalım diyor.
Going in.
Bu abimiz çıkana kadar biz çıkamıyoruz. Çünkü oyun böyle yapmış. Kardeş ben niye çıkamıyorum la? Ha. Oyun izin vermiyor ya. İlginç. Yani onlar konuşana kadar çıkamıyorsun. Yani normal tabii de.
One four. One three set.
Şimdi destek ol diyor. Marine kuvvetlerine destek ol diyor. Bir dakika, burada bir tüfek gibi bir şey vardı. Bir dakika, bir daha bakalım. Neyse. Yıkık dökük binanın önündeyiz. E, aynı silah.
One three set and ready. Over.
Hazır dediğimde başlayalım diyor. Hiçbirini kıramıyoruz. Harika.
Nice shot.
Area clear.
Her yer temiz gözüküyor. Devam edin.
Disregard. Headlights. Vehicle coming your way.
Oğlum kimse yok lan etrafta. He, binaya girdiler. Bundan sonra bizim koruyabileceğimiz pek bir şey yok.
Roger. We got you covered. Right side. Ground level. He's down. Next target. twelve o'clock. Upper floors.
Aa, yakaladılar galiba. Flashbang at dedi. Aha, ikinci katına çıktılar. Elbeşir burada bir yerde diye şu an arama yapıyorlar. Aha. Füze gibi bir şey attılar lan.
Shooter on low right. Shed roof.
Nereden atıyorlar oğlum?
You see him? Keep it up. Bang on.
O ne lan?
On to the next guy, quick.
Oo. Hemşerim ne oluyor?
Truck, inbound. Left of building. Light it up. Fuck. More hostiles. Shit. They're coming this way. They're crossing the playground. Light them up.
Shit! R P G on the roof! Drop that son of a bitch! You're on.
Hadi. Oğlum öldürdük ya onu. <laughs> Makine kendi kendine ateş ediyor.
I got it. On the right. Bottom floor. Vehicle lights. Damn it. We gotta stop him. Come on! Hurry! Move!
Yetişebilecek miyiz sizce Elbeşir'e?
Move! Stop the car. Light it up. Shoot it! Shoot at the car! Go! Get the motherfucker! One four. One three. Got Al-Bashir.
Bu kim lan?
Securing him now. Over.
Elbeşir mi bu acaba? Gerçek Elbeşir mi? Yoksa dublör falan da olabilir. Mesela Saddam'ın sekiz dokuz on tane dublörü varmış.
I got him. You cover the road.
Aa, sırtladı götürüyorlar değil mi? E nereye gidiyoruz kardeş?
Fucked up bad. We gotta get him out of here. Hold him at the gate. We need time to get him inside. Don't let anyone get past.
Allah, burayı korumam gerekiyor. Nerede oğlum bizim adam?
Blackburn, get your ass in here. I found a good location.
Aa, bir anda durdu her şey. Bir anda durdu her şey. Bir anda durdu her şey. Bütün silahlar durdu ve barış konuştu. O şey, çekilişle verilen arabalar değil mi bunlar? Plakalarına bakayım. Fransa plakaymış. Avrupa Birliği şeyle. Ne yapıyoruz kardeş?
Bad. Hey! Hey, stay awake.
Lan Beşir uyan Beşir.
Come on. Hey, don't die on me now. Hey, what's your name? What's your name?
Beşir. Behlül'le Bihter niye açıklayacak? Beşir.
Hang on. Hang on!
Beşir.
Yeah, whatever. Blackburn, lay some claymores down here. There's gonna be a lot of angry people showing up. Cover the entrances. When the enemy arrives, just blow them up.
He. Clay, Claymore döşe diyor. Mayın döşe diyor yerlere.
Come on! Hurry up, here they come.
Biz de şey yapmayalım diyor. Nerede lan Claymore? Ha.
We're holed up inside the mall, west side, second floor, near the extract point.
Nereye döşeyelim başka? Şuraya döşeyelim.
Roger. You heard him. Watch and shoot ground level entrance.
Tamam döşedim. Tamamdır Pampa. Geliyorlar Allah geliyorlar. Aa geliyorlar kardeş. Bu kadar kanka ya. Çok gergin. <laughs> Yine iki tanesini birden aldım tek kurşunla.
Roger. Roger. Cover up on those doors. Dead ahead. Severe bleeding. Shock setting in.
Diyor ki tutsağımız var diyor. Bir an önce bunu buradan çıkarmamız lazım diyor takım. Sakın ölmeyin diyor. Hayatta kalın diyor. Anlaşıldı. Aha buradan geliyorlar. Gel hele gel. Ha, bir de şuradan geliyorlar şimdi. La dur kardeş la. Ana ne yapıyorsun sen ya?
One four, one three.
Gel.
What's your status on getting The mall, over.
Gel hele gel.
Under heavy fire! Enemy units are breaking away from contact and moving toward you. Second floor exit doors, how copy?
Solid copy. Blackburn, you gotta relocate.
İkinci kata mı çıkacağız?
Come on.
Yerimizi değiştiriyoruz. Hadi bakalım.
Misfit, two two is three mics out.
Sırtla kanka, kucakla. At sırtına. Ha. Elbeşir kaçırmaca. Babası bizi vurmasın. Vallahi kan davasına dönecek bu iş, ben sana söyleyeyim. Neyse siz evlenin mutlu olun da gerisi önemli değil kardeş. E, yani çok mu konu değiştirdik şimdi biz? Allah Allah. Bu ne la? Allah'tan hepinizin tüfeğinde şey var kanka. Lamba var. Lan. Ay, çok yakın.
Misfit one three, this is Misfit Actual. Exfilling three mics, how copy?
Next. Yollayın kardeş, yollayın.
Copy. We're a little busy with Al-Bashir right now. He doesn't look good.
Beşir hala elimizde.
Let him die. You read me? Keep it alive.
Sakın ölmeyin, sakın ölmeyin diyor. Ölmeyelim de kardeş.
Blackbird, come here. I think he's delirious.
You cannot stop Suleiman any more than you can stop the sun from rising.
Ne oldu? Dua mı ediyor, ne diyor?
Yeah.
Here comes our ride. Blackbird, get ready to pull out.
Ne diyorsun kardeş? Neyi alayım? Tamam.
Check fire. Friendly's coming out of the mall.
La oğlum dur, nereye gidiyorsun lan? Onlar orada. Vay baba.
Look out!
Hold them off for a little bit longer!
Çabuk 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 çabuk. La kardeş öleceğiz ya. Ben giremiyorum. Niye ben giremiyorum? Lay.
Now! Go, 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 go!
Ha, en sona ben bineyim ha. En sona ben binerim.
He's dying.
Ya bu oyunda beni bizi iyice amele yaptılar ha.
Get your ass over here. Come on. We need a hand. We're losing him. Hit him with this.
Poponu buraya getir diyor. Onu kaybediyoruz diyor. Bas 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 bas. Heh. Sen basamıyorsun. Bana vermen iyi oldu.
How did you find me?
Beni nasıl buldunuz?
The execution video.
Katliam videosundan mı diyor.
Video.
Evet.
Suleiman. Suleiman. It must have been him. He said, get the bombs. He used them for leverage. And he stole them. He used me. He uses everyone.
Abi füzeyi çalmış Solomon.
He betrayed me with his plans, trains.
Solomon. Buna ihanet etmiş.
And for that, I will get him for this. Listen.
Solomon, Solomon, Solomon.
The fourteenth of this month, when the sun is set, Suleiman will strike, burning hell.
Ayın on dördünde. Gün batarken saldıracakmış ve her yeri cehenneme çevirecekmiş.
Okay, come on. Hang in there. Come on.
Solomon, yuvamı yıktın Solomon diğeri diye öldü adam. Gözler açık gitti.
Damn it.
Başir'in.
We lost him.
Elbeşir.
What the hell he was talking about? Here's his phone. Maybe there's some good intel in here.
Nihal evlenmedi ya bununla. Ama Behlül'le Bihter'i söyleseydi başta Matmazel'e böyle olmazdı. Sonra Solomon, Solomon diye ağlarsın işte. Rock and the Hard Place görevimizi bir sonraki videoda yapacağız abi. Ee, şimdi burada bitiriyorum videomu. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın efendim.
Does this look familiar?
Ama önce şu videoyu izleyelim, öyle bitirelim.
Because it should. Perhaps you'd like me to tell you what's on it.
What's it gonna cost?
Benzer bir şeyler varmış efendim.
Time's running out.
Oh, I'll give it to you for free. That phone contains information about a Russian arms dealer named Amir Kafarov.
Bu sana bedava diyor.
He was on pretty good terms with your old buddy Al-Bashir.
Emir, Emir'le konuşma, Amir'le konuşma şeymiş.
Did you know that
Bunun eski, Elbeş'in eski bir arkadaşıymış bu.
Beating a dead horse.
I'm sorry, I didn't realize I was done Speaking.
Pardon, konuşmamı bitirdiğimi zannetmiyorum dedi.
Did you know that Kafarov and al-Bashir were working together?
Azarladı diğer çocuğu.
All I know is we were redeployed based on the info we got from this
Elbeşir ile diğer adamın birlikte çalıştığını biliyor muydun tarzında bir şey
And where was that?
Northern Iran.
söyledi. O da telefon bulduğumuzda İran'ın kuzeyinde Kara
Kafarov was believed to be there with missing links.
Believed to be? No one but you heard Al-Bashir's confession. No one knows where he got this phone.
Listen to me. We have to stop Solomon. You took the phone call, you know he's here.
That's all well and good, Sergeant, but we still need you to fill in the blanks.
Solomon'u durdurmamız lazım dedi.
This next part is where you have a big credibility problem.
Fine.
Burada senin bir kredi problemin var diyor.
Kafarov had a villa in the Gilad Valley.
Yani sana nasıl güveneceğiz tarzında diyor.
We were headed there, but it got
Gilat Vadisi'nde diğer elemanı bulmuşlar. Diğer elemanı yakalayabilirlermiş ya da yakalamışlar mı? Böyle bir muhabbet döndü. Çok hızlı geçiyor. Yazılar çok küçük. Okumakta zorlanıyorum. Gözlerim iyi görmüyor o kadar küçük yazıları. Ve çok hızlı akıyor. Anlayıp tercüme edene kadar diğer yazı geçiyor. Onun için çok iyi te- tercüme edemedim. Kusura bakmayın. Evet. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz efendim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.